İlkin karakteri.
Ne oldu?
Evet, gerçekten benim için çok heyecan vericiydi. Bu kadar güzel bir ekiple bir yolculuğa çıkmak çok heyecan vericiydi. Baştan sona çok emek verdik. Gerçekten çok yorulduk evet ama bence değdi. Artık takdir izleyicinin olacak. Biz onlara emanet ediyoruz bugün itibariyle.
Nasıl bir karakterde göreceğiz peki sizi? Sizden başlayalım.
Biraz farklı diyebilirim. Ayakları böyle yere sağlam basan, aslında ne istediğini bildiğini düşündüğü ama hiç de hiçbir şey bildiği gibi olmayan. <laughs> Senin yanında da böyle konuşuyorum. <laughs> Yanlış bir şey söylersen beni.
Biliyor canım, bilmez mi?
Aslında çok enteresan bir yolculuk. İlkinin başına gelenler ve kurduğu oyunla beraber aslında yaşadıkları. Hem çok acıklı, hem büyük yüzleşmeler olan ve ilişkiyle ilgili birçok kendine ders çıkaran ve kapı aralayan bir karakter.
Ya bizim anladığımız kadarıyla çok güzel giden bir ilişkinin ardından bir kıskançlıkla birlikte aslında soru
Ha.
O kadar yanılıyorsun.
işaretleriyle birlikte başlayan.
Evet,
Öyle bir şey.
Yok kıskanç.
hiç öyle değil.
Yok kıskançlık değil, ben hemen gireyim o zaman.
Evet.
Tolga karakteriyle Buğra Bey girsin.
Tolga karakteriyle gireyim. Evet. Yani evet yani bir ilişki var. Yıllardır beraber devam eden bir ilişki ve bir takım sıkıntılar oluyor ilişkilerinde ve bir şekilde bunu çözmeye çalışırken aslında konuşarak çözmek yerine çok tehlikeli bir oyunun içine giriyorlar.
Tolga karakteri oyuncu karakter.
Evet.
En az İlkin karakteri kadar popüler bir karakter. Çok güzel 4 yıl devam eden bir ilişki ve sonrasında sizin
Sen senaryoyu nereden okudun sen?
<laughs> tanıyorum kendisini çok iyi.
<laughs>
Vermişim.
Evet.
Harika.
<laughs> Bana tüyolar verdi diyor.
Finalde şöyle oluyor falan diye.
Yalan, asla kabul etmiyorum.
Evet, oyun kurma kısmını da herhalde sizin kariyerde bir düşüş oluyor ve burada başlayan biraz da yansıyor.
Yok, kariyerde düşüş olmuyor. Sürekli oyuncu, evet Tolga oyuncu sürekli aynı işleri yapıyor olmaktan yani iş hayatında bir sıkıntı yaşıyor.
Sıkılmışlık oluyor.
Özel hayatında da suskunlaşıyor.
Ben konuşturmaya çalışıyorum aslında.
Sevgilisi de onu konuşturmaya çalışıyor diyebiliriz.
Aslında şöyle mi oluyor? Tolga'nın İlkin'e anlatamadığı şeyleri İlkin öğrenebilmek için farklı bir oyun kuruyor.
Sen kesin izledin.
Bravo!
<laughs>
Evet, bu.
Yani tüyo vermeden o kadar zor ki açıklamak. O yüzden senin eğer olumluysan yapabiliyoruz sadece.
Ha, evet, evet.
Biz bir şey söyleyemiyoruz çok.
Ha, İlkin nasıl bir oyun kuruyor o zaman?
Onu söyleyemem. <laughs>
<laughs> Sürpriz.
Evet. Çağımız hastalığı ona biraz fazla adapte oluyor diyebiliriz.
Hikaye, evet.
Tüyo verdim.
Bu oyunla beraber Hafsa Hanım'a sözü verelim mi? Çünkü orada Hafsa Hanım
Heh.
Oyunun ta kendisi.
devreye giriyor.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Maç yönetir gibi yönetiyor ama.
Ya evet yani.
Topu bir oraya.
Evet.